Merhaba.
Biz
Evet, şimdi biz ne yapacağız? Ne yapacağız Ayzaa?
havuza gideceğim.
Evet, Ayzaa havuza girecek. Pepe de var burada. Niloya da var. Yavaş yavaş hemen sokma onu. Pepe dikkat et. Pepe dikkat et. Ayzaa ne yapıyor? Ayıcık da buradaymış. Vay, şunlara bakın. Nasıl eğleniyorlar.
Ben
Niloya da düştü. Islandın mı Niloya? Maşa sen girme, çok yüksek havuz, tamam mı? Sen girme Maşa, dikkat et.
burada ben yiyorum.
Wow, balık da mı var orada? Balığı da alalım. Hadi bakalım. Maşa iyi misin? Ayzaa çık bir Maşa'ya bakalım. Maşa iyi misin? Gördünüz mü ne hale geldi? Yardım edin Maşa'ya. Ayzaa dur, sokma onu. Sokma sokma dur. <laughs> Ayzaa ne yapıyorsun? Çık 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 çabuk çık.
Bu da
Çık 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 çık. Wow. Gördünüz mü ne hale geldi Maşa? Niloya sen nasılsın? Güzel mi Niloya? Niloya sevmiş gibi Ayzaa, gördün mü? Niloya beğenmiş.
bu da bu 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 balina.
<laughs> Aa, balina varmış. Kaçın kaçın kaçın. Kızları kurtar Ayzaa hemen. Hemen şuraya at onları. Kurtar onları çabuk. Maşa kaç kaç kaç. Sana geliyor Maşa. Sana geliyor balık. Balık ses de çıkarıyormuş. Nasıl bir ses çıkarıyor? Göster bakalım Ayzaa. Göster bakalım nasıl ses çıkarıyor.
Ben böyle çıkıyor.
Wow, Maşa kaç kaç kaç. <gasps> Maşa çıktı. Wow, Maşa'nın haline bakın. Niloya sen de çık çabuk, balık geliyor. Yardım edin, yardım edin çocuklar, balık geliyor. Ayzaa yardım et Niloya ya.
Burada bir balina buldum.
<gasps> Balina buldu Ayzaa. Hemen çocukları kaçırmamız lazım. Gel Pepe kaç. Kaç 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 kaç.
Bu bu da bu da siyah böyle.
Hoppa. Evet, Pepe de kaçtı. Hadi Ayzaa Nilo'yu da kurtar bakalım. Nilo'yu da kurtar. Ayzaa yine gel, aldı onu ya. Balık geliyor ama. <laughs> Maşa yine girdi. Maşa da yine girdi. Ne yapacağız şimdi böyle? Ne yapacağız biz şimdi böyle? Ay Maşa çok tatlı olmuş ama böyle. <laughs> Suda ıslanmış, çok tatlı olmuş. Ayıcık sen ne yapıyorsun? Keyfin yerinde mi? <laughs> Ayzaa gördün mü ayıcık? Ayıcığın keyfi bayağı yerinde. Balık ne yapıyormuş Maşa'ya? Ses de çıkarıyor sanki. Nasıl bir ses çıkarıyor acaba?
Bak böyle bu da siyah.
<gasps> Aa evet, su dökülüyormuş. Baksanıza. Köpük çıkarıyor mu acaba bu? Köpük çıkarması lazımdı değil mi? Pepe'nin şapkası. Yüzünü kapatmış. Ay. Hemen çıkaralım şunları Niloya. Yeter mi bu kadar? Yoksa biraz daha mı yüzmek istiyor?
Evet.
Ayzaa izin vermiyor çıkmanıza. Ayzaa izin vermiyor. Uuu, balığa bakın, ağzından nasıl su akıyor, gördünüz mü?
Kaldır kaldır kafanı Niloya, boğulacaksın, yapma böyle. Kaldır bakalım. <laughs> Ay şunlara bakın, çok tatlı oldular. Maşa'ya bakın, çok tatlı olmuş. Çok güzel olmuş Maşa, değil mi anneciğim? Maşa hadi sen gel, yeter, sen üşüdün şimdi. Ayza Maşa üşümüş ama yeter anneciğim. Bütün oyuncaklarını soktu Ayza, baksanıza. Hepsi de üşümüş. Hasta olmasınlar sonra. Ayza sonra hasta olurlarsa ne yapacağız? Ne yapacağız anneciğim hasta olurlarsa? Hı? Pepe çok ıslandı ama baksana Ayza. Pepe çok ıslanmış. Hadi çıkaralım mı Pepe'yi artık? Pepe'yi çıkaralım mı artık aşkım? Neden ama baksana çok ıslanmışlar. Niloya da aynı şekilde. Maşa da öyle. Hepsi çok ıslanmış.
Ben de
Nasıl kurtaracağız bu çocukları Ayza'dan? Hı, gel bakalım Maşa buraya, kaçtın mı? Aferin sana. Nilo'yu da kaçırayım, şöyle alayım hemen. <laughs> Ama bırak anneciğim, çok üşüdüler, yeter. Baksana ayıcığa ne hale geldi. <laughs> Ayza bırakmıyor. Ayza bırakmıyor onları çıkarmamızı, ne yapalım? Mecbur yüzeceksiniz Ayza'yla beraber. O sıkıldığı zaman bırakır sizi. Maşa durumun nasıl bakalım? Maşa gülümsüyor. Keyifler yerinde o zaman. Hadi bir hoşça kalın yapın.
Hadi bizi göreceğiz.
Tamam hadi hoşça kal yap.
Hoşça kal.
<laughs>